Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün Minecraft oynayacağız. Evet, bugün şehir yaptım ben. Yani çok büyük bir şehir yaptım. Ya bunu 20 gün ya da 30 gün harcamış olabilirim. Şöyle başlıyoruz. Böyle 1, 2, 3, 4. 4 tane dünyam var benim. Şu dünyaya girelim mesela. Güncelle ve oyna diyoruz. Kaynak paketleri yükleniyor. Ayrıca arkadaşlar siz burada Happy Mod ile Google'dan yazarak zaten Happy Mod zaten çıkıyor. Ve işte siz de ücretsiz yükleyebilirsiniz. Google'dan Happy Mod yükleyip sonra da Happy Mod'a girip o oyunu Minecraft'a yazıp ve oynayabilirsiniz. Benim gibi böyle oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sesin sesi nasıl? Çok rahatlatıcı bir ses. Yani şimdi şehri göstereceğim size. Çok güzel şehirler yaptım. Onun için emek harcadım tabii. Haydi. Haydi. Şimdi ilk önce burada bize bir mesaj vermiş. The of the map. Please drop on leave. Benim çok İngilizcem yok arkadaşlar. Şöyle biraz o araba var ilk önce. Buraya bir yollar yaptım. Şöyle. Şuraya da bir yol yaptım. Başka ne vardı? Bir de buralar vardı. Asıl siz şu olaya gelin arkadaşlar. Uf, güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak şu şehrin. Bak şehir ne kadar güzel abi ya. Şimdi restorana gidelim. Yemek yiyelim. Selam kardeş. Selam. Buradan geliyor herhalde. Burada oturak var. Oturalım. Biz sanki birisini bekleyeceğiz. Neyse. Bura nere arkadaşlar? Oyun salonu mu ya? Vallahi oyun salonu gibi. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım arkadaşlar. Dur. Bura nere? Burası Atlas Park gibi abi ya. Ya burası çok kötü ya. Abi bu ne? Yani güzel yapmışım da. Nasıl bir şey yani? Ben buraları az önce yapmayı unuttum arkadaşlar. Bura nere lan?
Köylü mü girdi? Köylü seni öldürürüm. Aa, bu bizim müşterimiz. Tamam sen gir oyna, tamam. Oyna. Hadi. Oğlum ne takas edeceğiz lan gerizekalı. Neyse sen öl. Hadi yürü git. Hadi işin başına. Oğlum sen öldürürüm lan. Öldürürüm oğlum. Adam olacak ya. Şimdi arkadaşlar ne yapmalıyız? Şimdi şöyle biraz yürümek lazım. Şöyle biraz yürümemiz lazım. Şu konuma doğru gidiyoruz ama. Şu konuma doğru gidiyoruz ama doğru mu? Ah, sıkıştık. Neyse. Arkadaşlar ben kendi dünyama gideceğim. Karakterim nasıl bu arada? Neyse. Kaydet ve çık diyor. Kendi dünyama gireceğim. Ya da bir şeyler de yapabilirim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar dünyalar, sunucular. Sunuculara bir katılalım. Katıl diyelim. Perison Sifon. Ne diyor burada? Sayason 4. Arkadaşlar bu neymiş be? Sunucu ekle. Devam et dedim. Lütfen veya adresinizi girin. Lütfen sunucu adınızı girin. Ve adresimizi soruyor. Şöyle harici sunucu ekle. Şimdi buraya lütfen web ve adresinizi girin. Emir Soy Emir Alasoy Alasoy şöyle Mail nokta Kaydet dedim. Sunucu ekle. Hiçbir sunucu eklenmedi. Hiçbir sunucu adı ve IP adresi bilinmedi. Gerekir sunucu ekledikten sonra sunucu listesinde bulunabilir. Arkadaşlar bu ne ya? Sunucuya katıl. İnşallah oturum aç demez. Arkadaşlar neyse. Bakacağız bakalım, sunucuma katıl diyor. Katıl diyeceğim sunucuya. Bizden oturum istiyor. Belki de daha sonra. Neyse. Arkadaşlar. Ben kendi haritama girmek istiyorum. Ya da arkadaşlar karakterimi oluşturacağım. Ben beğenmedim ya. Siz beğendiniz mi? Bence ben beğenmedim abi. Ben şu karakteri düzelteceğim. Gövde. Bunu sevmedim. Tarz. Dış giyim. Dış giyimi yok diyor. Kardeşim dış giyim vardır be. Neyse. Oo. Oğlum bu çok güzel lan. Arkadaşlar. Bence bu çok güzel. Ben bunu direkt satın alıyorum. Kullan dedim. Korkunç hayalet kostümü. Arkadaşlar korkunç hayalet kostümü korkunç. Neyse. Buradan çıkalım. Altlara girelim. Altlarda ne var? Of. Bunların ikisi çok yakışıyor. Bakalım bir. O yakıştı. Bayağı bir yakıştı. Kullan dedik. Eğer mor bir tane şey varsa neyse. Arkadaşlar ben bir şeye bakıp geliyorum. Neyse arkadaşlar ben geldim. Bir su içmiştim. Ben neden karayım? Neyse Herobrine da kara. Hayaletler de kara olabilir yani. Neyse. Sırt eşyaları. Sırt eşyaları bakalım. İnşallah mor. Oo var arkadaşlar.
Şöyle bakalım. Arkadaşlar bu çok iyi kullan dedim. Eğer bu olmasaydı bunu seçin. Bir buna bakalım nasılmış. Ama en güzeli bu arkadaşlar. Bence bu. Evet. Direkt kullandım. Bu arada Herobrine gibi değil miyim? Sapladım mı? Abi o kilitli olmasaydı var ya. Neyse, başarılıyı görüntüle dedik. Oturum aç diyor ya. Ben oturum açmayacağım. Hayır. Oturum açmazsam da yani işte yaparsın ya. Nerede ya? Neyse. Arkadaşlar şapkalarda ne var? Bayağı bir kız şeyleri var derken. Bu nasıl bir şey? Oo, bu da iyi bir şey. Hop. Arkadaşlar köylü şeyi çıktı. Neyse bakalım bir nasıl görünüyor. Ya çok kötü oldu. Oo, köylü. Köylü. Köylü Herobrine. Başka neler var? Buzlu takke var. Takke. Ama biz bir de bunları kullanabiliyoruz. En çok neden bunlar? Önce çıkan şapkalar. Önce çıkan şapkalar çok iyi be. Neyse. Şapkalardan çıkalım. Benim karakterim güzel. Neyse. Of. Şimdi arkadaşlar bu karakteri düzenleyeceğiz. Verili depolama diyor. Ne alaka? Karakteri düzenle. Verili depolama alanınız dolmak üzere ek depolama alanı açana kadar Minecraft bu özelliğe erişiminizi kısıtladı. Verili depolama alanınız dolmak üzere ek depolama alanı açana kadar Minecraft bu özelliğe erişiminizi kısıtladı. Ne abi ya, ben bu karakterimi seçeceğim ya.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Neyse, oyun oynayabiliyor muyuz? Oynayamıyoruz. Neyse arkadaşlar. Ben başka bir oyuna gireceğim. Yani başka bir oyuna gireceğim. Gireceğim. Yani neden giriyorum? Çünkü bakayım. Brawl Stars'a girdim mi? Brawl Stars'a gireceğiz. Yok abi ya. Yok. Yok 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 yok. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle Minecraft almak istiyorsanız görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.